Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda özellikle aramıza yeni katılanlara faydalı olacağını düşündüğüm D L C nedir, nasıl satın alınır ve D L C'ler hangi bölgeleri kaplar, diğer adıyla D L C ama ben D L C diyorum öyle düz okunduğu gibi. Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle Steam hesabı açmanız gerekiyor. Steam hesabı açtıktan sonra E T S'nin sayfasını bulmanız gerekiyor. Bunun için Steam ana ekranına Euro yazsanız bile zaten hemen E T S gördüğünüz gibi karşınıza çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz ve E T S'nin mağaza sayfasına gelmiş oluyorsunuz. Sisteminizde bir şüpheniz varsa, biraz eski tip bir, e, özelliğe sahipse, e, direkt E T S'yi satın almanızı tavsiye etmem. Gerçi satın aldıktan sonra iki saat içerisinde, e, oyunu iade edebilirsiniz ama hiç böyle uğraşmanıza gerek yok. Dilerseniz E T S ikinin demosunu indirip hani oyununuz kasıyor mu, kasmıyor mu, sisteminiz, e, sizi idare ediyor mu, etmiyor mu, en azından bunu öğrenmiş olursunuz. Benim yaptığım gibi bir zamanlar ben de önce demosunu indirmiştim. Baktım sistemim kasmıyor, idare ediyorum. O zaman tam sürümünü satın almıştım. Şu anda oyunda kampanya yok. E, oyunun normal fiyatı on dolar. Ancak benim size tavsiyem yüzde altmış yetmiş kampanyaları beklemeniz. E, büyük kampanyalar geldiği zaman aşağı yukarı iki iki buçuk dolar seviyesine inmekte. Buradaki dolar gözünüzü korkutmasın. Satın almaya tıkladığınız zaman doları T L'ye otomatik bir şekilde çevriliyor. Yani sizin banka hesabınızdan kaç dolarsa o doların T L, e, miktarı çekilmekte. Bir de size tavsiyem arkadaşlar, sadece oyunu satın almayın. Mümkün mertebe paketli bir şekilde satın alırsanız en azından içinde bir iki harita D L C'sinde satın almış olursunuz ki böylece daha hesaplıya gelir. Oyunun bütün içeriğine göz atmak istediğinizde şöyle tümüne göz at diyorsunuz ve bu kısımdan satın almak isteyeceğiniz D L C'leri görebilirsiniz. D L C'ler şu kısımda, tam listeyi görüntülediğinizde bütün D L C'ler karşınıza çıkacaktır. Buradan ilgili sayfaya tıkladıkça D L C'leri satın alabilirsiniz. Şu anda toplam sekiz adet D L C bulunmakta. Yani Kirkenes oynamak istiyorsanız, İzlanda'da oynamak istiyorsanız mutlaka bu D L C'lerin hepsine sahip olmanız gerekiyor. Peki bu D L C'ler hangi bölgeleri kapsamakta? Şimdi bir grafik üzerinden bunları size anlatmak istiyorum. İnternetten şöyle güzel bir resim elde ettim. Şu grafiği açayım. Arkadaşlar, Steam üzerinden oyununuzu satın aldınız fakat hiç D L C'niz yok.
E, tabii ki yine Truckers M P'ye girebilirsiniz. Yalnız kısıtlı bir bölgede gezebilirsiniz. Beyaz çizgilerde gördüğünüz İngiltere, işte Almanya, Avusturya, Fransa'nın küçük bir kısmı, Danimarka gibi bölgelerde D L C olmadan gezebilirsiniz. Yani şu alandan bahsediyorum. Avrupa'nın tam göbeği ve İngiltere. Şu gördüğünüz renkli alanlarda D L C'leri kapsamakta. Toplam bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz D L C var. D L C nedir arkadaşlar? Kısaca satın aldıkça haritanız genişlemekte. Örneğin İskandinav D L C'sini satın aldığınız zaman şu bölgede oynayabilirsiniz. Veyahut da Liberya D L C'sini satın aldığınız zaman İspanya ve Portekiz bölgesinde oynayabilirsiniz. Bütün D L C'lere sahip olduğunuzda bu gördüğünüz bütün Avrupa haritasında oynayabilirsiniz. Daha çok Bulgaristan'ı kapsayan Road Black Sea D L C'si. Burada ülke resimleri de var bakın. Romanya'nın bir kısmı, Bulgaristan ve Türkiye'nin çok küçük bir kısmını kapsamakta. Black Sea D L C'si gördüğünüz gibi bu kısımdan oluşmakta. West Balkan D L C'si ise Yunanistan, işte Bosna Hersek gibi bölgeleri şu mavi ekranda görüyorsunuz kapsamakta arkadaşlar. Going East D L C'sine geldiğimiz zaman yine şöyle Romanya'nın bir kısmı, işte Polonya'dan yine bir kısım bölgeyi kapsamakta. Şu pembe alanlar Going East D L C'si kısmı. Baltic Sea D L C'si ise işte Finlandiya ve daha yukarısını kapsamakta. Şu, şu turkuaz renkli olanlar Baltic Sea D L C'sini kapsamakta. İskandinav D L C'si de az önce de bahsettiğim şu yeşil alanı kapsamakta. Yani Norveç'in güney ve orta kısmı, kuzey hariç yalnız. Bu D L C'lerin hepsini tamam etmeden maalesef Kirkenes oynayamazsınız, İzlanda oynayamazsınız. Çünkü Kirkenes de Norveç'in kuzeyinde. Bu D L C'ye sahip olsanız dahi Norveç'in kuzeyinde oynayamazsınız ProMods'u kurmadan. İtalya D L C'si adı üzerinde İtalya'yı ve Sicilya'yı e, kapsamakta. Arkadaşlar şu kırmızıyla belirtilmiş bölge İtalya D L C'si. Fransa D L C'si ise Fransa'nın güneyi, batısı ve orta kısmını kapsamakta. Şöyle yine turkuaz renginde gördüğünüz gibi Fransa D L C'si içerisinde. Yine az önce bahsettiğim Liberya D L C'si ise şu gördüğünüz turuncu renkli bölgeyi kapsamakta. Bu bölgenin içinde İspanya'nın tamamı ve Portekiz bulunmakta.
Ben üç senedir yayın yapmama rağmen bu D L C'leri, D L C diyeyim hadi sizin tabirinizde, tamam etmem bir buçuk seneyi sürdü. Hem E T S'de hem A T S'de. Yani D L C'leri tamam etmek için acele etmeyin. Büyük kampanyaları bekleyin. Size tavsiyem yüzde altmış yetmiş kampanya olduğu zaman çökün abi. O zaman bir dolara iki dolara düşüyor D L C'ler. Yani hepsini birden almak zorunda da değilsiniz. Büyük kampanyalar denk geldikçe her büyük kampanyada bir D L C aldım, iki D L C aldım, bir D L C aldım. Öyle öyle zamanla bir buçuk sene içerisinde hem E T S'yi hem de A T S'yi tamam etmiş oldum. Kampanyasız bir şekilde hepsini birden alayım derseniz D L C'ler de biraz da para tuzağı biliyorsunuz. E, oyunlar nereden kazanacak abi? Oyunlar oyun satışlarından değil, asıl D L C'lerden para kazanıyor. O yüzden bu tuzağa düşmeyin. Arkadaşlar büyük kampanyaları takip edin. Büyük kampanyaları kaçırmamaya çalışın ve yavaş yavaş hepsini temin etmeye çalışın. Benim size tavsiyem. Evet, D L C nedir ve hangi bölgeleri kapsar, nasıl satın alınır, bu konuyla alakalı elimden geldiğince tane tane anlatmaya çalıştım. Yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Canlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.